Kendi girişiminizi yine siz batırmaya çalışın. bir. Hayal dünyasından çıkın, girişiminizle olan duygusal bağınızı koparın. Girişimcilikteki en büyük sorun, girişimdeki tüm gelişmeleri mantık süzgecinden geçirmekten uzak durup oluşturduğumuz hayal dünyasına ulaşma arzusuyla gözü kara davranmaktır. Girişime aşık olmak birçok problemi aşmak için gerekli tutkuyu verecektir. Bu çok güzel ama bazen de bu aşk zararın neresinden dönersen kârdır çizgisini geçtikten sonra en kısa sürede kâr etmek, yani en kısa sürede vazgeçmek, aynı zamanda şirkete değişen şartlar veya karşılanamayan beklentiler neticesinde pivot etmek gibi radikal değişikliklere gitmeye engel olabiliyor. Çünkü bu aşk ve tutku bazen gerçekten işin başarılı olmayacağına inandığınız noktada o zamana kadar verdiğiniz emek, ayırdığınız zaman, harcadığınız para göz önünde bulundurulduğu zaman bunlar için vazgeçmeye cesaret edilemeyen ama her seferinde de daha fazla bu yatırımların ölü yatırım olarak yapılmaya devam ettiği bir süreci oluşturuyor olabilirsiniz. Mantıklı bir şekilde bu işin olmayacağına inandıysanız tüm zararları sineye çekerek pes etmekte girişimciliğin bir tarafında bulunmaktadır. Özetle fikrine, düşüncene aşık ol ama daha mantıklısını fark edene kadar. Bu konuda ön yargıların ve duvarların kesinlikle olmasın. Acaba yanlış yapıyorsam ve bunu geç fark edersem ne olur düşüncesini hiç aklından çıkarma. Bu sebeple bu düşünceyle birlikte gözün kulağın çevreden gelecek yorumlara, geri bildirimlere açık olsun. iki. Kullanıcıyı her şeyin merkezinde tutun. İyi bir kullanıcı deneyimi müşteri sadakatinden pazarlamaya, S E O'dan love mark olmaya kadar birçok alanda pozitif etki gösteren en doğal büyüme unsurudur. İyi bir kullanıcı deneyimine sahip bir ürüne yapacağınız pazarlama yatırımı çok daha düşük bütçelerle çok daha iyi geri dönüşler almanızı sağlar. Web sitenizin, mobil uygulamanızın ziyaretçi sayısını pazarlama ile birlikte arttırmak bir artıdır, bir stratejidir. Ama halihazırda zaten var olan ziyaretçinizden daha fazla dönüşüm elde edecek stratejileri geliştirmek, kullanıcı memnuniyetini sağlayarak var olan ziyaretçi artmasa da daha fazla satış yapabilmek, daha fazla form geri dönüşü kazanmak en kısa sürede sağlayabileceğiniz en iyi başarılardan bir tanesidir. Var olan potansiyelinizi kullanmanızı sağlayacağı için en ekonomik ve en kısa sürede sağlayabileceğiniz bir ticari başarı olacaktır. Kullanıcı deneyimine kendinizden başlayarak yola çıkın. Öncelikle kendi açınızdan motive edici unsurlara ve motivasyon bozan unsurlara odaklanın. Ancak bunu yaparken işletme körlüğü yaşama ihtimalinize de karşılık diğer herkesin düşüncelerini almaya çalışın. Bunun için test uzmanlarıyla çalışmak, odak grup oluşturmak veya halihazırda ziyaretçi davranışlarını U X tool'ları ile analiz ederek motivasyonlarını değerlendirmek en doğru yol olacaktır. Kullanıcı deneyimi konusunda iki temel yaklaşımı benimseyin. Hız ve sadelik. Ne kadar hızlı ve ne kadar girişimin asıl faydasını öncelikleyen sadelikte bir kullanım sunabilirseniz başarı o kadar kolay gelecektir. Teknik olarak zorlu süreçler ve kapsamlı kullanım gerektiren işlemler varsa bunları olabildiğince adımlara bölün. Oyunlaştırmayı kullanın, kullanıcının basitten zora kullandıkça keşfetmesini sağlayacak şekilde tasarlayın. Tüm özellikleri birden karşısına getirmeyin. Ekstra özellikleri basit fonksiyonları kullandıktan sonra modül gibi aktifleştirilebilecek şekilde kurgulayın. Belki bu alışkanlık sonrasında bu modüllerin premium bir hizmete dönüşmesine bile sebep olabilecektir. Ne siz, ne proje yöneticisi, ne ürün yöneticisi, ne de ekip ürünle ilgili son kararı veren kişidir. Son kararı her zaman kullanıcı verir. Çünkü ofisinizde, evinizde göze hoş gelmeyen boş bir vazo varsa ilk üç gün belki sizi rahatsız eder. Ama bununla ilgili bir aksiyon almazsanız sonra ona karşı duyarsızlaştığınız için görmemeye başlarsınız. Bu sebeple gördüğünüz sorunları hemen not alın ve sorunlara karşı duyarsız olmamak adına hızlıca çözmeye çalışın. üç. Kusursuzluğu unutun, minimum faydaya odaklanın. Girişimlerdeki en büyük yanlış kusursuz olmaya odaklanmak, bunun için pazara girmeyi sürekli geciktirmektir. Bırakın Bill Gates'in, Steve Jobs'ın sunumlarında mavi ekran hatası aldığı gibi hatalar alın. Bırakın Elon Musk'ın zırhlı aracı tanıtırken camını patlattığı gibi bir şeyleri dağıtın. Ama sakın pazara girmeye geç kalmayın. Geç kaldıkça motivasyon kaybı ihtimali artar. Konsantrasyon azalır, rakipler artar, risk artar, tüketici beklentileri değişebilir ve en önemlisi para kazanmaya başlamakta gecikirsiniz. Tabii ürününüzün tutacağı kesinse. Bazen de ürünlerin gerçekten tüketiciye temas ettiği zaman verdiği reaksiyon projenin ve girişimin gidişatını belirler. Bu yüzden de bir an önce müşteriye temas etmelisiniz. Aynı zamanda girişimin yüzde yirmisi hazırsa yüzde yirmi fiyatla girin. Erkenden elde etmeye başlayacağınız gelir aylar sonrasında ulaşacağınız noktaya daha hızlı ulaşmanızı sağlayacak. Bu sayede yüzde kırkına daha hızlı gelecek ve o yüzde kırkına geldikten sonra hemen fiyatı revize edebilir, iyileştirebilirsiniz. Elde edeceğiniz daha fazla kazanç bir sonraki adımı daha hızlı getirecektir. En keyifli büyüme deneyimini de ancak bu şekilde elde edebilirsiniz. dört. Farkınızı pazarlamanın merkezine koyun. Bir örnek vermem gerekirse şu slogan size ne çağrıştırırdı? Paraben içermeyen sabun. Diğer tüm sabunlar veya diğer çoğu sabunlar paraben içeriyor ve parabenin ne olduğunu bilmiyorsanız bile bu büyük ihtimalle içermemesi iyidir diyerek ürünü tercih etme eğilimi içerisinde oluyorsunuz. İnsanlara sunduğunuz faydayı anlatın ama pazarlamanın merkezinde daima ufacık dahi olsa ortaya koyduğunuz bir fark olsun. beş. Kar elde etmeye başlayınca kendi yatırımcınız olun.
Eğer potansiyel yatırımcılar size network, ticari anlaşmalar, bilinirlik, know-how gibi kolay erişilemeyecek farklı kazanımlar sunmayıp sadece finansal bir katkı sağlayacaksa o yatırımı zaruri görmeyin. Kar elde ettikçe şirketinize yatırın, zaten sadece finansal bir yatırımın yapacağı şeyi yapıyor olacaksınız. Kişisel refahınızı önceliklendirmek gibi bir hata kesinlikle yapmayın. Bu girişiminizi maaşlı bir işe döndürmekten başka bir şey olmayacaktır. Bir girişimcinin yapabileceği en büyük hatadır. İşi ölçeklendirmedikçe basit usul ticaret yapan bir esnaf gibi konumlandırırsınız kendinizi. İşi ölçeklendirmek için de yatırımı iki kaleme yapın. Bir Ar-Ge, iki pazarlama. Ürünü geliştirdikçe kaliteyi, ürünü pazarladıkça markayı arttırın. Marka gücünü kaliteden alacak ve sırtınızı markaya ve kaliteye yaslayarak fiyatınızı artırabileceksiniz. Bu sayede karlılığınızı daha fazla arttırarak şirketinize daha fazla yatırım yapma imkanına sahip olacaksınız.